September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Text me every time that you pick up the phone. I took control in the driver's seat, but my hands are slipping off the wheel. Tables have turned.
Arkadaşlar herkese merhaba. Buraya kadar olan kısmı ben Denizli'deyken çekmiştim. Denizli'de de hani bir gün içinde değildi. Onları da hani belki bir haftaya falan yaymıştım yani hani ara ara çekmiştim. Ara ara kesitler halinde birleştirdim.
And I'm up all night, howling at you. Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned.
Tables have turned. Tables have turned. Tables have turned.
Arkadaşlar ben yine araya giriyorum. <laughs> Buraya kadar olan kısımda yani işte gördüğünüz işte poğaçadır vesaire, onları da yine gün gün çekmedim. Hani gün aşırı 2 günde bir olarak çektim. Bu şekilde birleştirmeye karar verdim. Umarım beğenmişsinizdir. <laughs> Çok zor bir dönemden geçiyoruz. Bütün insanlık olarak yapabildiğimiz tek şey evde kalabilmek ve sevdiklerimize bu şekilde bir iyilik yapabilmek. Diğer insanlar için de tabii ki de. Çok zor bir dönem. Çok sıkıldığım, çok sorguladığım, çok bunaldığım bir dönem. Evde olmaktan değil aslında. Çünkü evde olmak yani benim için her zaman zaten en güzeldir. Çünkü evcimen bir insanım. Evi severim. Ama hani burada olup dışarı çıkamamak, şu an memleketteyim ben, bilmeyenler için. Burada olup dışarı çıkamamak, hani böyle bir sahile hemen inecekken böyle bir kuşkulanmak, pimpiriklenmek, yani hani Böyle çok çok derinden hani sarsıyor. Hani çok düşündüğünüz zaman çok can kaybettik. Bütün hani sadece Türkiye'yi kastetmiyorum. Dünyada da çok can kaybettik. Herkes bir can, herkes bir hayat. Bunun dini, dili, yani bir ırkı yok. Çok üzücü bir durum. Bu dönemde işte evlerde kalıp böyle şeyleri sardık. Yemektir, işte pasta, börek tarzı şeyleri sardık hep beraber bence. <laughs> Ama yine de böyle tabii ki de dersimizde çalışıyoruz. Yapmamız gereken şeyleri de yapıyoruz. Ekstra kendimize katabildiğimiz kadar şeyleri de katmaya gayret gösterdiğimizi düşünüyorum. En azından ben böyle ilerliyorum. Bu zaman boşa geçsin istemiyorum. Okulların kapanması da tamamen o da üzdü açıkçası. Tekrar uzun bir süre Denizli'ye gidemeyecek olmak da üzücü. Tek temennim umarım bir an önce bütün dünyadan bu hastalık silinebilir. Bu bir sınavsa biz bu sınavı en iyi şekilde verebiliriz umarım. Yani daha çok şey var demek istediğim ama bunları şimdi diyemiyorum, konuşamıyorum. Ne desem onu da bilmiyorum. O yüzden umarım her şey çok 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 hemen en kısa sürede, en yakın zamanda yoluna girer. Bu süreçte kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.